Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu yine ehli sünnetin kendi kitaplarına, kendi inanışlarına aykırı kendi sözleri. Dostlar, ben ehli sünnet diyorum. Her seferinde siz arkasında lütfen Şia, Vahabi, Selefi diye hepsini düşünebilirsiniz. Çevremde ehli sünnet fazla olduğu için ben onun için özellikle ehli sünnet diye vurgulamaya çalışıyorum. Bugünkü videoda birinci dakikada adam düşünüyor musunuz diyor. Hiç düşündünüz mü diyor. Düşündünüz mü diye söylediği kelimeden önceki bir cümleyi düşünseniz adama dersiniz ki sen bunu nereden yumurtladın? Sen bunu nereden ne diyorlar ona, kunladın? Nereden doğurdun sen bu lafları? Nereden biliyorsun? Dostlar, bu Allah ve Resul düşmanları ki net olarak söylüyorum, birisinin yerine konuşmak onun izni olmadan bu büyük bir suçtur. Ve bu adamlar Allah yerine konuşuyorlar. Allah adına konuşuyorlar. Vahiy almış gibi konuşuyorlar. Allah şöyle dedi, Allah böyle dedi. İşte falanca da Allah'a şöyle dedi. Bu diyalogları siz nereden buluyorsunuz? Siz nasıl bir Allah düşmanısınız? Siz nasıl bir Resul düşmanısınız? Şimdi soruyorsun, hadis niye lazım? Biz ayetleri anlayamayız. Hadisler bize ayeti anlatıyor. Ayeti izah etmek için hadislere muhtacız. Salli barik ney? Salli barik ney? Dostlar bakın, size dua diye öğretilen salli barik ve tahiyyat size dua diye veriyorlar. Bunlar münafık. Onlar hadis. Hadis. Ama Allah Resulü'nün bir hadisi demiyorlar. O zaman diyeceksin ki ya namazda hadis okunur mu? Allah Resulü'nün öğrettiği dua diyorlar. Sorarsın. Sormazsan duadır diyor. Diyorsun ki salli barik nedir? Tahiyyat nedir? Diyor duadır. Yok, biz yemek tarifi dedik. Dua da Kur'an'da mı? Kur'an'da yok. Peki nerede var? Resul demiş. Ne oldu? Hadis. Peki neden hadis diye insanlara söylemiyorsunuz da dua diye saklıyorsunuz hadisleri? Hadislerin çeşitleri neler? Dua olan hadisler. Başka? Laf olsun diye söylenen hadisler. Tavsiye hadisler. Başka? Yemek tarifi hadisler. Yol tarifi hadisler. Azarlayan hadisler.
Böyle mi sınıflandırıyorsunuz hadisleri? 31 çeşit hadis tekniği var. Salli barik ve tahiyyatın hangi hadis tekniğine girdiğini söylemezler. Onlar dua. Kur'an'daki binlerce dua adamlara yetmiyor. Adam Buhari'den, Müslim'den duyduğunu namazda okuyor dua diye. Dostlar, namazda hadis okunmaz. Ama ayetleri anlamak için hadislere muhtacız diyenler size hadisi dua diye veriyorlar. Dua diye verdikleri hadisi rahat yutasınız diye ayetlerden örnekler veriyorlar. Hadisi okutmak için ayeti kullanıyor. O kadar ilginç. İbrahim'e dua ettiği Salli Bari size öğreten ve ezberleten kişiler Kur'an'da da delil olarak İbrahim suresini okuyor. Ya neden karşısına çıkıp ya kardeşim madem İbrahim'le ilgili bu duanın açılımı olan, bu duayı izah eden ayet var. O ayeti niye namazda okumuyoruz? Niçin hadis okuyoruz diye soran yok. Neden? O sihirli cümle. Neydi o sihirli cümle? Bu kadar alim, bu kadar yıldır. Sihirli cümle bu. Bu kadar alim, bu kadar yıldır. Adamlar buna inanmışlar. Bu kadar alim, bu kadar yıldırı almış adam. Ya İslam tarihi, dinler tarihinin bebeği bebeği. En sonuncusu, en genci. Bu kadar yıldır diyorsun. Hindulukta bir ölç bakayım kaç yıllıksın? 5000 yıldır adamlar ineğe tapıyorlar. En az. Sen çok mu yaşlısın yani? Çok mu büyüksün? Ama adamların niyeti o değil. Adam size salli bariyi, tahiyyatı kabul ettirecek ya. Bu kadar alim, bu kadar yıldır. Benim dedem bunca yıldır yanlış mı okudu? Sen düşün. Sen düşün bakalım doğru mu okudu? Salli barikten, tahiyyattan bahsetmeden Allah rızası için çevrenizdeki bir hocaya sorun. Namazda hadis okunur mu? Bir sorun bakalım. Sor, ne diyecek biliyor musun? Okunmaz. Salli barik niye okuyorsun? Diyor ki o dua. <laughs> Ya dua, adam dua diyor. Peki nereden geldi bu dua? Duanın geldiği kitap ne? Hadis kitabı. Siyer kitabı. Kur'an'da yok. İnşallah farkına varırsınız. Bakın dostlar.
Lütfen bu videoyu dikkatli, can kulağıyla dinleyin. Zaten yapan vatandaş hedefi yorum sayısı, video sayısı, abonelik ve paylaşım. Diyor ki siz de diyor Resul'e diyor layık olmak için diyor yorum yazın diyor. Resul'e bir selam yazın diyor. Ya adam selam versin yetmiyor mu? Yok. Yorumlara selamı yazın diyor. Kekler. Sizi etiket gibi kekliyor. Ne kadar yorum gelirse o kadar reyting yapacak. Adam o kadar uyanık ki salavat getirin demiyor. Salavatı yorumlara yazın diyor. Yasin 21. Sizden ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin. Adamın saniyesi para. Diyor ki abone olun. Yoruma da selamı yazın. Allah Resulü okuma yazma bilmiyor. Niye yazdırıyorsun? Okuyacak mı Allah Resulü? Size göre tabii. Okuma yazma <laughs> bilmiyor ya. Size göre. Ya canlarım benim ya. Hakikaten ne kadar ilginç. Hatta bir hadis var. Resul ölüm döşeğindeyken kağıt kalem istiyor yazmak için. Bu kendi hadisleri. Bu hadisi nakledenler de okuma yazma bilmiyor diyorlar. Bakın hadisi inceleyin, YouTube'a yazın, araştırın. <clears throat> Yazayım diyor Resul. Getirin de size bir şeyler yazayım diyor. Ömer diyor ki hayır. Vermeyin kalemi. Onlar ayrı bir mesele. Şimdi lütfen odaklanalım. Can kulağıyla videoyu dinleyelim. Birinci dakikada salli bariye bir tarif ediyor. Sonra da diyor ki düşündünüz mü? Ben de orada durduracağım. Söylediğini düşündünüz mü? Delili nedir? İspatı nedir? Allah mescitlerde sadece beni anın derken bu insanların bunları anması ne kadar doğru? Buyurun hep beraber başlayalım. Arka taraftaki salli balik okuyor namazın içinde ama kısık sesle. Niye sesini kısıyorsun? İsra 110 ne diyor? Namazında, salatında çok bağırma, çok da gizleme. Bak çok bağırma, çok da gizleme. Bir ton. Sadece bir ses. Neden kısıyorsun? Neden kısıyorsun sesini? Buyurun şimdi bakın ne diyor. Cama vurdu. Harika bir metot. Birinci cümleye dikkat.
Hiç düşündünüz mü? Okunduğunda bolluk ve bereketi arttıran, sıkıntı ve kederleri uzaklaştıran,
Bolluk ve bereketi arttıran, sıkıntılardan uzaklaştıran.
Kardeşim Gazze'de, Türkiye'de, bütün coğrafyada herkes salli barik okuyor. Dediklerinin kalktığını görmedik. Düşündünüz mü diyorsun? Buyur düşündük. Doğru mu? Ama adam inanmış. Diyor salli bari okursan diyor tamam her şey yoluna girer diyor. Ne kadar güzel değil mi? Daha videoya başlarken iddiaya bak ama inanmış. Bütün sıkıntılarımız bitti. Elhamdülillah. Hadi dinleyelim bakalım. Şu anda sıkıntı yok. Tamam mı? Sıkıntıyı bittik arkadaşlar. Rahat, relax, böyle gevşeyin, rahatlayın. Sıkıntılar gitti. Salli barik okuyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz.
cenaze namazlarında ve namazların oturuşunda okuduğumuz salli barik duaları neden bu kadar önemlidir? Nasıl indirilmiştir? Ve neden Allah'ın göndermiş olduğu o kadar peygamber olmasına rağmen bu duanın içinde İbrahim Aleyhisselam ve ailesine dua ederiz?
Bakın indirilmiştir dedi. Duydunuz değil mi? İndirilmiştir. Bilinçaltı zaten vahiy kabul ediyor bunu ya. Millet de Kur'an ayeti zannediyor ya. Onun için indirilmiştir diyor. Video biterken son cümlesi de bundan sonraki ayetler için diyor yazın diyor hangi ayeti, hangi sureyi istiyorsanız. Hangi sureyi istiyorsanız yazın diyor bundan sonra. Sanki sureden bahsetmiş gibi. Hadi bakalım çağırıyor.
Hadi gelin beraber bakalım.
Hadi bakayım.
Bir gün Peygamberimiz sahabilerimizin yanına geliyor ve sahabilerimize sesleniyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah bize sana nasıl selam vereceğimizi bildirdi.
Bu Buhari bakın dostlar. Altta yazdı Buhari. Sahabe Allah Resulüne geliyor ve bunu söylüyor.
Sen de bize sana nasıl salavat getireceğimizi bildir diyor. Ve
Bak sen de bize nasıl salavat getireceğimizi bildir diyor. Ahzab 56'yı unutmuşlar ya da o zamana kadar inmemiş. Bunlar öyle diyorlar ya. Ben demiyorum.
bunun ardından Peygamberimiz sahabilerimize Allahümme salli ve barik dualarını öğretiyor. Şimdi de gelelim neden İbrahim Aleyhisselam ve ailesine dua ettiğimize.
Şimdi soruyoruz. Neden İbrahim Aleyhisselam ve ailesine dua ediyoruz? Bize şefaat edecek olan Muhammed Resul. Hatta videonun sonunda biz bunu unutuyoruz. Resulün ümmeti olarak unutacağız. Nasıl unutuyorsak. Son nefese kadar eşheden la ilahe illallah diyeceğiz. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü diyeceğiz. Mahşerde ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Koştura koştura Adem Aleyhisselam'a gideceğiz. Lan siz mal mısınız? Yani son nefesine kadar Muhammed Resul diyorsun. Ondan sonra mahşerde şefaat istemeye Adem Aleyhisselam'a gidiyorsun. Allah'ın denyoları. Ama adamlar kendilerinde farkında değiller.
Niye? Çünkü adam hikayeyi dinlemiş, dinlediği hikayenin devamını düşünmüyor. Düşünmüyor. Bakın şimdi dinleyin ne kadar güzel kendisi söylüyor. Al, ne kadar saf insanlar ya. Niye biliyor musunuz? Okumuş, inanıyor.
Şuara suresine baktığımızda
Görüyor musunuz? Bakın Salli Bari'yi desteklemek için Şuara suresini okuyor. Salli Bari'yi destekliyor dostlar. Yardımcı kaynak Kur'an, size savunduğu hadis.
İbrahim Aleyhisselam'ın ey Allah'ım benden sonra gelecekler arasında ismimin hayırla yad edilmesini nasip eyle dediğini görüyoruz. Ve İbrahim suresine baktığımızda da ey Rabbim beni ve soyumdan gelecek olanların namazı devamlı kılabilmesini nasip eyle dediğini ve bu dualarımı da kabul et dediğini görüyoruz.
Namazda bunu niye okumuyorsunuz? Organik, korunuyor ve ayet. <laughs> Size hadisi yedirmek için ayet kullanıyor. Şimdi Mehmet Okuyan kafası diyecek ki, ya işte Salli Barik'te bu surelerle, ayetlerle aynı şey. Tam aynı şeyse oku işte, organik korunuyor. Halen daha niçin Buhari'de yazana gidiyorsun? Devam ediyoruz.
Bu güzel dualar sonucunda Cenab-ı Hakk'ın peygamberimizin gönderilmesini ve İslam ümmetinin var olmasını duasına konu olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı en değerli olan ibadeti namazın içinde bizlere dua ve salat ile anmayı nasip ettiğini görüyoruz. Şimdi gelelim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmenin önemine. Yani salli barik dualarının önemine. Anne babaların dahi çocuklarını tanımadığı o dehşetli güne.
Bakın, anne babaların bile çocuklarını tanımadığı o dehşetli güne. O zaman ben size hatırlatayım. Anne babanın bile evlatlarını tanımadığı o dehşetli günde bebek annesine şefaat etmiyor mu? Alimler, şehitler, şuhadalar şefaat etmiyor mu? Hafızlar şefaat etmiyor mu? Alimler, müçtehitler, fıkıh alimleri, mezhep alimleri, bilinmeyen bir hastalıktan ölen, karın ağrısından ölen, cenaze namazında 40 kişi bu şahıs bizim için şefaatçi olsun dediğinde onun şefaati kabul edilir. Hadisine binaen soruyorum. Uçana kaçana şefaat yetkisi veren zihniyet şimdi sıra Muhammed Resul'e gelince ananın babanın evladını aramadığı gün oldu. Mahşer günü, ananın babanın evladını aramadığı gün. Emin misiniz? Neden soruyorum? Çünkü sizin rivayetlerinizle, sizin şefaat listenizle uyumlu değil. Esma-i Hüsna'yı ezberleyen şefaatçi olacak. Hafızlar 70 kişiye şefaatçi olacak.
Ne oldu şimdi? Ama olsun. Onun konusu ayrı. O şefaatle ilgili konular ayrı. Buradaki konu ayrı. Buradaki konu ayrı olduğu için şimdi öyle kabul edelim. Tamam. Anne baba evladını aramadı o günde.
Kıyamet gününe gidelim. O gün bize şefaatçi olması için bütün peygamberleri dolaşacağız.
Gittik.
Önce Adem Aleyhisselam'ın yanına gideceğiz.
Bak biz gidiyoruz ha. Müslümanlar önce Adem Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Niye? Muhammed Resulü bilmiyoruz. Biliyorsak niye Adem'e gidiyoruz? Şimdi buradan Muhammedilere soruyorum. Müslümanlara değil, Muhammedilere soruyorum. Siz salak mısınız? Mahşerde Muhammed Resul'ün sancağı altında toplanacağınıza Adem Aleyhisselam'ın orada ne işiniz var? Hani ne oldu? Kainat Muhammed Resul'ün yüzü suyu hürmetine yaratılmıştı. Adem'e gittiniz. Adem Aleyhisselam sizi Muhammed Resul'ü yolluyor değil mi? Bakalım nereye yolluyor?
Ve Adem Aleyhisselam benim şefaat yetkim yok. Siz Nuh Aleyhisselam'ın yanına gidin
Hayda! Adem Aleyhisselam da bilmiyor. Hani Adem Aleyhisselam'a soruyorlardı. Adem Aleyhisselam diyordu ki Muhammed Resul yaratılmasaydı ben yaratılmazdım. Ben Muhammed Resul'ün ruhundan yaratıldım. Adem Aleyhisselam da unuttu. Adem Aleyhisselam'ın da Muhammed Resul'ün son Resul, son Nebi, kainatı serveri, kainatın sultanı falan olduğunu unutmuş. O da Nuh'a yolluyor. Bak sen. Şimdi Nuh Aleyhisselam Muhammed Resul'ü yollayacak herhalde. Bakalım Nuh Aleyhisselam kime yolluyor?
diyecek. Nuh Aleyhisselam'ın yanına gideceğiz. Nuh Aleyhisselam bizi İbrahim Aleyhisselam'a yönlendirecek.
Ayda! Tüh! Nuh Aleyhisselam da Muhammed Resul'ü tanımıyor. Ne kadar büyük olduğunu bilmiyor. O da İbrahim Aleyhisselam'a yolluyor. Allah Allah. Ne kadar ilginç dostlar ya. Bakın şimdi mahşerde Muhammed Resul'ün bütün ümmeti, ümmeti Muhammed, ümmeti Adem olalım diyor. Gidiyorlar Adem Aleyhisselam'a. Ey Adem Aleyhisselam bize şefaatçi ol diyorlar. Ümmeti Muhammed. Nasıl yediniz mi? Malsanız yersiniz tabii. Sonra Adem Aleyhisselam sizi Nuh Aleyhisselam'a yolluyor. Bütün ümmeti Muhammed'i. Nasıl bir kalabalıksa. Bunlar da tabii farklı farklı yerlerde. Kimse kimseyi görmüyor. Nuh Aleyhisselam diyor ki benim de şefaat yetkim yok. Siz de İbrahim Aleyhisselam'a gidin diyor. Ümmeti Muhammed kapı kapı dolaşıyor. Muhammed Resulü bir türlü hatırlayamıyorlar. Hakikaten dostlar ya ne kadar ilginç değil mi? Demek ki bunlar dünyada değil, mahşerde de düşünmüyorlar.
Ben düşünme metoduyla bu insanların düşünmesi için uğraş veriyorum, gayret veriyorum, düşünün diyorum. Aklınızı kullanın diyorum. Adamlar mahşerde de düşünmüyorlar. Gidiyorlar İbrahim Aleyhisselam'a. Tamam, İbrahim Aleyhisselam işi bitirir. Zaten salli barik İbrahim Aleyhisselam için okunan dualar. Ve ala ali İbrahim. Hadi bakayım İbrahim Aleyhisselam şefaat edecek mi?
İbrahim Aleyhisselam'a gideceğiz, o bizi Musa Aleyhisselam'a yönlendirecek.
Hayda. İbrahim Aleyhisselam da bizi Yahudilerin Resulüne yolladı. İbrahim Aleyhisselam'ın da Muhammed Resul'den haberi yok. Ya arkadaş, hani saçımı başımı yolayım diyeceğim de saçım yok. Ne kadar saf bir Muhammed ümmeti var mahşerde. Muhammed Resul'den önce şansını denemedikleri kapı kalmamış. Ama Musa Resul şefaat eder değil mi dostlar? Büyük bir ihtimalle edecektir. Madem buraya kadar geldiniz. Çünkü Muhammed Resul Musa Resul'den çok şey öğrendi. 50 vakit namazı 5 vakite Musa Resul sayesinde indirdi. Musa Resul olmasa ayvayı yemiştiniz. 50 vakit namaz olacaktı. Musa Resul 5'e indirdi. Şu anda ümmet Allahu alem doğru yere gidiyor. Bakayım Musa Resul şefaat edecek mi?
Musa Aleyhisselam'a gideceğiz. Musa Aleyhisselam bizi İsa Aleyhisselam'a yönlendirecek.
Ayda. Ya arkadaş, yani eğer İsa Aleyhisselam da Üsküdar'daki Şuayb Aleyhisselam'a yollarsa şaşırmayın. Bizimkiler de tura çıkmışlar. Yani böyle kafile halinde Resul turu, tur atıyorlar. O da İsa Resul'e yolladı. Onun da şefaat yetkisi yok. Şefaat yetkisi olmadığı gibi Muhammed Resul'ün ne kadar yüce ulu bir Resul olduğundan da haberi yok. Musa Resul'ün, o da İsa Resul'e yolladı. Bakalım İsa'dan Üsküdar'a geliyor muyuz? Ben de merak ettim dostlar.
Ve İsa Aleyhisselam da bize diyecek ki benim de bunun için şefaat yetkim yok. İsa Aleyhisselam bizi kime gönderecek? İsa Aleyhisselam bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönlendirecek.
Sonra Muhammed Resul diyecek ki utanmıyor musunuz bana direkt geleceğinize bu kadar Resulü geziyorsunuz? Bana siz yaşarken yıllarca salavat getirmediniz mi? Beyinsizler. Bana yıllarca salatu selam getirmediniz mi? Benim kabrimi ziyaret etmediniz mi? Çocuklarına Muhammed ismi koymadınız mı? Nedir bu sabahtan beri kapı kapı geziyorsunuz? Siz mal mısınız? Diye tabii böyle bir hadis yok dostlar. Bu benim zannım. Dostlar, bu ironiyi neden yapıyorum biliyor musunuz? Ben bunu söylemesem adamlar şunu dinliyorlar, yıllardır dinliyorlar ve adamlar farkında değiller.
Farkında değiller. Adamlar o Resulü metrobüs durağı zannediyorlar. Haramidere, Beylikdüzü, Yeşilyurt, TÜYAP. Adamlar metrobüs durağı zannediyor Resulleri. Hani siz Muhammed'in ümmetiydiniz, hani onun sancı altında toplanıyordunuz? Mahşerde ne oldu? Niye Resul'e gitmiyorsunuz da Adem'e gidiyorsunuz babacığım? Nuh'un yanında ne işiniz var? Neden? Bu kadar basit palavraları yiyorsunuz. Alay edince de zorunuza gidiyor ha. Bir de böyle kızanlar var. Adam sinirleniyor. Ne biçim konuşuyor diyor. Allah'ın malı. Sen farkında mısın ne yapıldığının? Rasullerin nasıl aşağılandığını, nasıl Rasullerle alay ettiklerinin farkında mısınız? Şimdi bir de Allah'ı konuşturacak. Şimdi Muhammed Resul'ün yanına geldi. Muhammed Resul de bunların hepsi olacak daha. Bunlar daha olacak. Şimdi bu oldu diye anlatıyor. Böyle böyle olacak diyor. Tamam mı? Bu kadar net. Şimdi bunu anlamanız lazım. Nasıl anlayacaksınız? Şu cümleyi söylesin, sonra beraber düşünelim.
Sonrasında Peygamberimiz ümmetine şefaatçi olabilmek için Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacak ve ona secde edecek. Secde ederken ona hamd edecek ve o esnada Cenab-ı Hak seslenecek. Ey Muhammed, kaldır başını ve bana ne istediğini söyle diyecek.
Şimdi bunları zaten bu gördüğünüz şahıs biliyor. Herkes biliyor. Ama mahşerden hiç kimse bilmiyor. Siz zaten bu hadisleri duyarak ölmeyecek misiniz? Zaten dünyada biz bunları biliyorduk demeyecek misiniz? Belki de diyeceksiniz, bilmiyorum. Şimdi ey Muhammed kaldır başını, dile benden ne dilersen demiş. Allah konuştu. Allah düşmanları nerede yazıyor bu? Allah'ın bu cümleleri söylediği nerede yazıyor? Allah Resulü secdeye kapanıyor. Allah da konuşuyor. Videonun konusu bu. Allah'ı konuşturuyor, ayet değil. Nereden biliyorsun Allah'ın böyle bir şey diyeceğini ya da dediğini? Ne kadar kolay bir şey değil mi?
İşte orada Peygamberimiz ümmetim ya Rab,
Hemen alta bakın, hadisi yazdı. Müslim İman 322.
ümmetim dediğinde Cenab-ı Hak ona diyecek ki şimdi git ve ümmetinin kalbinde buğday tanesi kadar iman olan kim varsa onların hepsini cehennemden çıkart buyuracak.
Bakın şu kadarcık iman tanesi olan bile cehennemde. O esnada cehennemdesiniz dostlar. Ki Resul şefaati alınca sizi cehennemden çıkartıyor.
Tabi cennetle müjdelenen 10 kişi ayrıdır Allahu alem. Yani düşün yani. Onlar ayrıdır. Ama iman kimde azıcık bile varsa Allah Zülcelal Muhammed Resul'ün hatırına hadi diyecek, götür onları çıkart. Bir mahkemeye koyduk tarttık ama boş ver diyecek. Sevapları günahları tarttık. Ayet de verdik size. Terazide günahları ağır gelenlerin vay haline ilelebet cehennem de dedik ama önemli değil. Hadi çıkart diyecek, öyle mi? Devam ediyoruz.
Cenab-ı Hakk'a binlerce şükürler olsun ki tek kaygısı ümmeti olan ve sabahlara kadar ümmeti için Rabbine yakaran şefkat peygamberine bizleri ümmet yapmış.
Şefkat peygamberini bizleri ümmet yapmış. Hadislerden şefkatle ilgili ben saklanan hadisler kitabımda da yazdım. Çocuğa beddua eden 85 kişinin ya da 850 kişinin Beni Kanyuka kabilesinden kellesini kestiren, bir tane çobana karşı çobanın 7 tane katilinin gözlerini oyduran, ellerini kollarını kestiren, sabah namazına mescide gelip de cemaatle namaz kılmayanların evlerini yıkmak ve yakmak istiyorum diyen, hadislere göre konuşuyorum. Bunların hepsi iftira dostlar. Sakın savunduğumu düşünmeyin. Resul böyle demiştir diye sakın düşünmeyin. Siz bir an bile aklınıza getirmeyin. Bunlar hadislerdeki iftiralar. Ama bu adamlar bu hadislere iman edenler. Beni de üzen, bu hadislere iman edip de şefkat peygamberi demesi bir münafıklık. Bir münafıklık. Kafirlere karşı cebbar dese, Müslümanlara karşı şefkatli dese eyvallah, yine hani tartışılır. İyi de sabah namazına mescitle namaz kılmaya gelmeyenin evini yıkmak geçiyor içinden. Yakmak geçiyor içinden. Bu sizin hadisleriniz. Nasıl bu şefkat? Şefkat sizin hadislerinizde yok kardeşim. Her Rasul'de şefkat ve merhamet vardır. Her Rasul'de. Ama sizin hadislerinizde olmaz. Evet.
İşte ümmet olarak bize düşen de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennetteki makamını yükseltmek için salavat getirmek olacak.
Hazır olun. Resul'ün cennetteki makamı yeteri kadar yüksek değilmiş. Siz salavat getirince Resul'ün cennetteki makamı yükselecek. Resul'ün makamının yükselmesi için sizin salavat getirmeniz lazım diyor. Uyanın, uyanın. Peki Resul'ün makamını yükseltmek için salavat getireceksin. Peki nasıl getirelim bu salavatı? Nasıl getirelim?
Bunun da en güzel yolu bugün öğrendiğimiz salli barik dualarıdır. Bugün salavatın önemini öğrendik ve peygamberimizi andık. Peki peygamberimizi anmak sadece dille mi olur? Hayır, fiillerimizle ve kalbimizle olur. Bunu anlamak için gelin şöyle bir metafor yapalım. Dizel bir araba düşünelim. Bu dizel arabanın içine benzin koyduğumuzda çalışabilir mi? Tabii ki de çalışmaz. Aynen öyle de şu ebediyet için yaratılmış kalbimize peygamberimiz ve onun hareketlerini değil de dünya ve dünyadaki fani şeyleri alırsak maalesef ki kalbimiz çalışmayacaktır. O zaman gelin bugün hep beraber bir karar alalım.
Evet.
Dünyanın kirine bulaşmış şu kalplerimizin pasını silmek için hep beraber toplanalım ve yorumlar kısmında Allah Resulüne salavatlar getirelim.
<laughs> Gördünüz mü dostlar? Kalbinizi dünyadan soyutlayın. Dünyayla kalbinizi doldurmayın. Yorumlara salavat yazın. Adamlar akıl küpü ya. Diyor, boş ver diyor dünyayı diyor. Resulün makamını yükseltmek için salavat getirmen lazım diyor. Yorumlara diyor salavat yazın diyor. Nasıl güzel değil mi?
Peygamberimizin hayatını öğrenip fiile geçmek isteyenler varsa da YouTube hesabımıza
Hı? Evet. Peygamberin hayatını öğrenip onu kendi hayatına geçirmek isteyen varsa hemen şuradan YouTube kanalından meskene girin. Resulün hayatını öğrenip hayatınıza geçirin. Abone olmayı unutmayın. Değil mi? Ne güzel. Sonra
girip Siyer serimizi izleyebilir.
gördünüz mü? Girin oradan Siyer serimizi izleyin. Siyer yani Resulün hayatının serisini yapmış adam. Seyredin onu.
İnşallah bu videomuz sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa aşağıya yorumlar kısmına yazmayı belirtmeyin.
İnşallah.
Ve bir sonraki serimizde hangi suremizi öğrenmek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz.
Ben yazdım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Gördünüz mü? Bundan sonraki seride hangi sure istiyorsanız onu yazın diyor. Şu anda size sure anlattığını, sure okuduğunu düşünüyor. Onun için diyor ki bundan sonraki seride diyor hangi sure istiyorsanız diyor yine yorumlara yazın diyor. Eğer kendi sözlerinden, kendi videolarından bu adamların amacını anlayamıyorsanız durum vahim, özel hayatınıza dikkat edin. Bu kadar basit. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.